Hocam Allah razı olsun. Hocam günümüzde moda haline geldi. Televizyonlarda açık oturumlar yapılıyor. Bu oturumlarda vay insan hakları, vay kadın hakları, vay köpek hakları, hayvan hakları, vay işte yeşillik hakları diye bir takım haklar sahip döküyorlar.
He.
Şimdi İslam'da kadın hakkı nedir hocam? Bir de sizin ağzınızdan duymak isteriz.
Şimdi bu söylediğin Avrupa insan hakları dedikleri insanlar geçen televizyonda adamın bir tanesini fare beslermiş evinde. Televizyonda gösterdi. Bu fareyi bakamadığı için dışarıya gitmiş, kilitlemiş. Fare açlıktan hastalanıyor. Cicik cicik öterken komşusu duyuyor, telefon ediyor. Derhal itfaiye geliyor, fareyi kurtarıyor, hastaneye götürüyorlar. 3 milyon lira para harcıyorlar hayata getirmek için. Ondan sonra ölüyor. Adamı tevkif ediyorlar. 3 milyon parayı alıyorlar. Bir de ceza veriyorlar. Hayvan haklarına bu kadar ehemmiyet veren insan haklarına Avrupa, ama Bosna Hersek'te 500 bin tane insanları öldürüyorlar. Kızları zina ediyorlar. Parça parça ediyorlar. Azerbaycan'da, efendim Filistin'de ana vatanından adamları koyuyorlar. İnsan hakları denen hani nerede? İnsan hakları gayrimüslimlere ait. Müslümanlara ait değil. İslam'da aile hayatını Cenab-ı Zülcelal Hazretleri öyle tanzim etmiş ki kadın bizim namusumuzdur, kadın bizim şerefimizdir, kadın bizim için bir nimeti ilahidir, kadın evlatlarımızın annesidir, bizim sultanımızdır. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri kadınlara kim ki ailesini zulmederse aziz olan Rabbin diyor, aziz olan Rabbin azizül intikam, intikamını diyor çok az şey alacak. Şiddet alacak. Kim ki öksüzlerin ve kadınlarına zulmederse, kadınlarını döverse, kadınlarına kötülük yaparsa aziz olan Allah intikamını alacak diyor. Ve anneler yetiştiriyor evladı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri ben annemin rüyasıyım diyor. Eve girdiği zaman bir erkek, hatta temelden başlayalım inşallah, çocukluktan söyledik. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri evleneceğiniz zaman erkekler için söylüyor. Siz alacağınız kızları üç veçhiyle üzerine alın. Birincisi takva, ikincisi güzellik, üçüncüsü de zenginlik. Zenginlik yok olabilir, iflas edebilir. Güzellik de bir düdüklü tencere çatlayabilir. Bir sivilce çıkar, bir efendim yara olur, güzellik de gidebilir. Ama takva hem bu dünyada hem de ahirette ahsendir. Ali Keremallahu Veç Hazretleri Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten. Bu ayeti deyince hasene evde güzel zevcedir. Seni başkasına haramlara savmaz. Sana yalan söyletmez, yemin etmez, seni üzmez, sana kötülük yapmaz. Hem de iffetini, namusun koruduğu gibi hem bu dünyada hasenedir hem de ahiretini kazanmaya vesiledir diyor. Bunun için takvayı tercih edin. Şimdi gideceksin, hangisi doğurtkansa onu alın diyor. Hangi doğurtkan cisim varsa, cins varsa onu alın. Uzak yerden evlenin. Uzak beldelerden evlenin ve takvayı alın. Asaleti güzel olanı alın. Şimdi öyle demiyorlar. Vardım oğlan memur mu? Amir mi? Ne kadar para alıyor? Ne kadar şu? Kaynana kaynata varsa vermek. Kızlar da bunu söylüyor. Kızlara da diyor ki siz de alacağınız zaman çocuğun dinine, imanına, ahlakına sizi düver mi, sever mi, dinini, namusunu, ahlakını korur mu? İbadet ve taat, Allah korkusu var mı? Takva mı? Sen de onu tercih et. Çünkü rızkı veren Allah'tır. Kimini zelil eder, kimini aziz eder. Kimini fakir eder, zengin eder. Ve alacağı zaman da söylüyor. Bunu karar verdiğin zaman takvaya hem oğlan hem kız bir araya gelsinler. Birbirlerinin burnunda koku var mı? Kulağı duyuyor mu? Gözünde arıza var mı? Ağzında bir şeyler var mı? Koku var mı? Gelecekler, birbirlerine soracaklar. Birbirlerinin yanında duracak, bakacaklar. Ondan sonra gerdek gecesine kadar görme yok. Gerdek gecesine kadar görme yok dinimizde. Ne yapacak? Gerdek gecesi olduğu zaman cuma gecesi camiye gidecek, namazını kılacak, evine gelecek, ailesine selam verecek, duanı açacak. Ya Rabbi bizi 20-22 senede, 18 senede, 16 senede bir zifafa girdim, sana hamd ederim, sana şükrederim diye iki rekat şükür namazı kılacak. Ondan sonra elini açacak, dua edecek. Ya Rabbi ne olur bize salih evlatlar ver. Eğer kız vereceksen salihe olsun. Hem bu dünyası hem de ahireti aziz olsun Ya Rabbi. Annemize babamıza itaat eden evlatlarımızın zürriyeti güzel olsun. Helal rızıklar ver Ya Rabbi değil. O gerdek gecesinde yapılan dua müstecaptır, güzeldir. Ve kadın da kız da öyle yapar. Eûzü besmelesini çeker, tohumunu atar. İşte mümbit tarlaya besmele ile atılan tohum mümbit güzel bir şeftali ağacı olur. Ondan da güzel bir meyve verir. Buğday ekersen buğday, arpa ekersen arpa. Dinimiz aileye çok ehemmiyet veriyor. Aile gibi ehemmiyetli hiçbir şey yok. Başka soracağım.
Efendim.